Herkese merhaba, ben diyetisyen Elvan Odabaşı. Ofisimin mutfağından sizlere sesleniyorum. Neden mi? Bu yıl Speaker Agency ile tüm söyleşilerimizi, konuşmalarımızı ve eğitimlerimizi mutfağımıza taşıdık. Çünkü biliyoruz ki sizler de işlerinizi, ofislerinizi mutfağınıza taşıdınız. Peki mutfağa taşıdık da ne oldu? Hem tartıdaki rakamlarınız değişti hem de iştahlarınız daha çok dalgalanmaya başladı. İşte bu noktada sizlere çözüm üretmek için Speaker Agency ile beraber yeni mutfak söyleşileri ve eğitimleri üzerine muazzam bir konsept çalıştık. Konseptimizin içerisinde tatlılar var, tuzlular var. Diğer taraftan vücudunuzdan toksinleri atmanıza yardımcı olacak tarifler de var. Daha ne olsun? Bilgi var, lezzet var, keyif var. Doya doya yaşatan bu mutfakta efendim sizin mutfağınızda konuk olmak için buradayız. Şimdi sizden istediğimiz lütfen mutfağınızda hem bize hem de kendinize yer açın.